İzmir'de Harmandalı çöp depolama alanında sıcağın ve rüzgarın etkisiyle birlikte etrafa yayılan ağır çöp kokusu kentin üzerine kabus gibi çöküyor. Çevre ilçelerde oturan vatandaşlar sıcak yaz günlerinde balkonlarında oturamaz, kapı pencere açamaz hale geldi. Çiğli Atatürk Mahallesi'nde yaşayan vatandaşlar bir araya gelerek bu sorunun bir an önce çözüme kavuşması gerektiğini belirtti. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'e seslenen yöre halkı seçimden önce Soyer'in Harmandalı çöp depolama alanı için verdiği sözleri hatırlattı.
yirmi sene oldu tam biz geleli buraya. yirmi sene oldu. yirmi senedir bu aynen daha da ilerliyor. Burası mesela İzmir dünyanın en güzel şehri. İzmir'e bu yakışıyorsa bizi duyanlar sesimizi görsünler. Bu İzmir'e yakışmıyor. Bir de bura Atatürk Mahallesi. Atatürk Mahallesi adını Atatürk. Atatürk'e yakışıyor mu bu?
Yoğun ve ağır kokunun yanı sıra sineklerin de çok olduğunu dile getiren Hidayet Ekim, çocukların dışarı çıktıklarında hasta olduklarını, yaşlıların da nefes almakta zorlandığını söyledi.
yirmi bir sene falan oldu ben burada oturalı. yirmi bir senedir aynı hadiseleri yaşıyoruz. Yani çok fena bir koku gelmekte. Mahallemizde insanlarımız rahatsız. Yani deminki arkadaşımızın da söylediği gibi çocuklarımız malum görüyorsunuz. Burada bir parkımız var. Başka bir eğlence yerleri de yok. Yani buraya çıkmak zorundalar. Onlar da her çıktıklarında da yani hastalıklı hasta oluyorlar, rahatsız oluyorlar. Yani e, Sayın abimizin de dediği gibi mahallemize yakışmıyor bunlar.
Çöplerin her geçen gün yerleşim yerlerine daha da yakınlaştığını belirten mahalle sakinlerinden Hasan Oruç, kokunun özellikle geceleri ve rüzgarla arttığını söyledi.
Şu anda evlerimize bakın kaç metre yani, bir kilometre yok yani. Bir kilometre bu metan gazı kokusu biz gece sabahlara kadar çekiyoruz. Ve gece zehir gibi geliyor. Ben kalp ameliyatı geçirmişim. Yani bunun, bu gazın kokusuna ben mecbur muyum yani? İzmir'in e, affedersin e, şeysinde, Bornova'sından, ondan sonra Hatay'ın, Narlıdere'nin pisliğini ben burada çekmek zorunda mıyım?